Merhabalar. Evet, günün enerjisi sana kendinin farkında ol diyor. Yani sahip olduğun yeteneklerin, birikiminin, deneyimlerinin farkında ol. Ve hani yaşadığın deneyimin bile kötü olarak, yani olumsuz olarak nitelendirsem bile o deneyimden aldığın öğretilerin farkında ol. Çünkü her ne yaşandıysa sana içinde mutlaka bir öğretisini yükleyerek, aslında yüklemek için ya da bir şeyi sana göstermek, aynalamak için o deneyim geldi. Yani yaşadığın hiçbir deneyimden kaçma. O deneyimle yüzleş ve o deneyimin sana anlatmak istediğini fark et. Aynı şekilde yeteneklerinin de belki de reddettiğin, kullanmayı reddettiğin bir yeteneğin var. Aynı şekilde potansiyelinin. Aynı şekilde aslında deneyim derken mesela bir işteki tecrübenin, yani sahip olduğun şeylerin farkında ol diyor. Bugünün enerjisi ve mesajı bu. Bunun farkındalık alanına gelmesi için titreşimler dönüşüm metoduyla gerçek bakış yüklüyorum. Ve sahip olduğum bu yetenek ya da bir deneyimden aldığım bir öğreti ya da bir işindeki bir tecrübe sana doğru zamanda senin büyümene hizmet edecek. Bunu görmeye ve fark etmeye de bir gerçek bakış yükleyeceğim. Ve doğru zaman şimdi değilse bunun için olumsuzluğa düşmeyi de bitireceğim ve ruh parçalarını geri getirerek ruhunu şifalandıracağım. Ve sahip olduğun herhangi olumsuz olarak nitelendirdiğin bir deneyimden kazandığın öğreti, fark etmediğin bir yeteneğin, şimdiye kadar kattığın işte olur, ne bileyim herhangi bir konuda olur kattığın değeri doğru zamanda senin büyümene hizmet edecek şekilde kullanmanı bir sağlayalım. Ve bunun olduğu realiteye de TTC ile çıkartıyorum. Ve entegre edip yeni gerçekliğini evrene duyuralım. Katkısı ve şifası bol olsun.